Evet, Kuveyt'teki evim. Saat şu an 2 falan. Biraz geldim, dinlendim. Kontrol ettim falan. Böyle bir hoş geldim paketi hazırlamışlar. Ve şeyde de var. Çay var. Buzdolabında bir şeyler var. Şöyle üniversitenin kitapçığı. Burada işte ilk gün oryantasyon ile ilgili bilgiler, saatler yer almakta. Böyle güzel büyük bir ev. Apart aslında bunlar ev şeklinde. Burası yatak odası. Balkon var burada. Şurada bir de işte dolabı var. Şöyle bakalım mutfağına. Buzdolabı, ocak, kettle. Şunları ben getirdim Türkiye'den, kuru yemiş. Tabak, çanak bir şeyler var. Şurada gördüm. İşte fincan, bardak. Tencere koymuşlar. Tabak var. Gayet yeterli bence. Çatalı kaşığı da var. Tek kişinin zaten ne yapacağım başka. Dolapta da yoğurt, yumurta, gene süt ve yiyecek bir şeyler var. Burası da banyosu. Yani otel gibi tabii olduğundan burası. Merhaba. Otel gibi olduğundan böyle havlusu her şey var. Havalandırma burada, klima merkezi böyle. Ben biraz üşüdüm gelince. Sıcak ayarladım ama bilmiyorum ne kadar sıcak olur. Hiçbir fikrim yok. Güzel, ben beğendim. Gayet geniş, tatlış. Bir kapatalım bakalım. Ha, okey.
Güzel bence. Ben sevdim. Hadi görüşürüz. Yatacağım artık ben. Herkese merhaba. Kuveyt'teyim. Bugün 2 Ocak. 31 Aralık günü ben Kuveyt'e iniş yaptım. Hatta saat tam 12'de el bagajımı almış uçaktan dışarı çıkıyordum. Çıktığım gibi beni böyle birinin karşılayacağını biliyordum ama ben böyle valizi falan alacağım. En son çıkışta beni karşılayacaklar sanıyordum. Çok daha rahat oldu. Beni uçağın kapısından ben indim. Havaalanına geçiyorsunuz ya direkt kapıda. Hemen biri böyle isimle beni karşılıyordu. Ben o anı çekmek istemiştim ama daha sonra olacağını hayal ettiğim için hiç aklıma gelmedi. Ben çıkmaya çalışıyordum. Havaalanında biri beni karşıladı vize işlemlerim için. Aslında çok kısa sürdü. Hemen beni aldı. Birkaç belgemi istedi. Biz pasaport kontrole girdik. Oradaki bir polis, tabii ne konuştular ben anlamıyorum Arapça olduğu için. Bir şeyler söyledi. Yani kabul etmedi. Evrakları geri verdi. Böyle sinirli bir şekilde. Sanırım PCR ile ilgili bir durum olduğunu anladık. Normalde ben de havaalanında PCR yapılması gerektiğini biliyordum ama ne oldu bilmiyorum. Adamın da benimle ilgili adamın da morali bayağı bozuldu. O ara şey dedim ben de, ya bu polisi diğer tarafa dedim gitsek ne olur yani. Hani bunu denedik, gidelim başka poliste deneyelim, başka kapıdan girelim diye. Öyle yaptık, gittik başka yerden <laughs> girdik. O da hemen damgaya bastı, girdim içeri ben. Çok şey oldu, kolay oldu yani açıkçası. Daha sonra beni benimle ilgilenen Mahmut aldı beni üniversitede benimle ilgilenen, sorumlu olan bu işlemlerimi halleden bir başka arkadaşa devretti. Orada buluştuk. İşte para bozdurdum. Hemen bir sim kart aldık. Onlara yardımcı oldu. Ve çıktık, arabaya bindik. Beni kalacağım yere, yani buraya getirdiler. Televizyon sesi çok geliyor. Bir saniye. Şimdi burası bir apart otel. Kendime ait bir salonum, mutfağım ve ayrı bir odam var. Eşyaları var. Bazı temel ihtiyaçlar belirlenmiş. Hatta hoş geldin paketi yapmışlar. Bunun videosunu çekmiştim. Girer girmez. Böyle yani biraz işte yumurta var dolapta. Süt, su, işte çikolata, konfleks, peynir. Ve böyle bir hoş geldin sepeti hazırlamışlar. 3 gün, şimdi şöyle ben geldim buraya biraz da erken geldim. Normalde ben 3 Ocak gelmeyi planlıyordum. 4'ünde de iş başlıyordu. Ama karantina koşulları değişmiş Kuveyt'te ve 26 Aralık'tan itibaren ülkeye giriş yapan herkes 10 gün karantinada. Ancak girdikten 72 saat sonra PCR yaptırırsanız ve sonucu negatifse serbestsiniz. Ben şu an onu geçiriyorum aslında. Yarın test yaptırıp işte 4 Ocak Salı günü işe başlamayı ümit ediyorum. Oryantasyon bu aslında. Bir hafta bir oryantasyon var. Ben böyle <laughs> Ah, düşürdüm. Hoş olmadı. Gitti canım. Neyse, bu gerçek Kolombiya kahvesi. Bir arkadaşımın kardeşi getirmişti Kolombiya'ya gittiğinde. Buraya nasipmiş. Hala Kolombiya ruhu benimle burada. Yine açtım paketi. Bir süre beni idare eder. Öyle. Eve biraz alışveriş yaptım ev karantinasında olduğum için. Şu faturam. Burada Talabat adında bir uygulama var. Aslında birçok uygulama var. Ben bunu Tofa'dan almışım. Pardon, dünkünü Talabat'tan almıştım. Tofa diye bir yer önerdiler. Böyle sebze meyve için. Oradan dün sipariş verdim. Bugün belli bir saat aralığında ve getirdiler. Bayağı bir şey aldım sebze meyve. Onları göstereceğim şimdi size. İşte domates aldım. Bu 1 kilo 700 grammış ve 0.555 Kuveyt dinarı diyor. Yani şu an çevirmeyeceğim ben <laughs> TL'yi. Sadece görün diye. İşte böyle geldi domates. Böyle bir kapta. Bunlar böyle çilek ve blueberry indirimdeydi. İşte gene domates de aynı fiyat. Aynen, çilek 0.355. Yani çileğin fiyatı. Yani şunlar, şu çilek, blueberry ve şu domates fiyatları aynı arkadaşlar. Hatta çilek daha az. Avokado almıştım dörtlü. Avokadonun fiyatını göremedim şu an. Bir saniye. Ha, buldum. O tabii biraz daha pahalı. 1.555 diyor. Test ne aldım ben? Bayağı bir şeyler aldım da. Şöyle. Brokoli aldım. Ay, herkese merhaba. Şu maskemi çıkarayım. Şu apartmanda kalıyorum ben. Şimdi de işte 3 gün 72 saat doldu. Ben laboratuvara PCR testi vermeye gidiyorum. O da şurada. Şurası da Ninja German Laboratory dediği yerde PCR yaptıracağım. İlk defa çıkmış oldum geldiğimden beri. Şimdi evim benim çok merkezi. Hemen yanında 2 dakika sürdü zaten laboratuvara gitmem. Carrefour'da çok yakında. Burası 7/24 açıkmış. Bu arada PCR'ı sadece burundan aldı. Boğaz sürtüntüsü yoktu. Ve çok kolay yani. Yaklaşık bir 10 dakika içinde hallettim. Yani hayatımda böyle bir market görmedim herhalde ben. Her şey var. Envai çeşit. Burası çok büyük bir Carrefour. Alt katı da var. Yani böyle her şeye şaşkınlıkla bakıyorum. İnanılmaz peynirler. Yani her ülkeden, her şeyden böyle dünyanın bütün ürünleri burada toplanmış gibi çok şaşırıyorum ve fiyatları da uygun yani. Hani TL olarak dediğim gibi düşünmeyin. Ama dinar kazanan bir insan için burası muazzam. Ben çok şaşırıyorum. <laughs> Hayretler içinde dolaşıyorum şu anda. Çok bir şey almayacağım. Biraz geziyorum. Bugün de gelmiştim de hızlı hareket etmiştim. Yarın da gelirim. Biraz alacağım şeyler var ama böyle şaşkınlık içerisindeyim şu anda. Special offerlar var. Yani İndirim günleri bu bölüm anladığım kadarıyla. Şöyle Our Selection diye belirtmişler. Zeytinyağları falan da belirtmişler. Zeytinyağlar falan. Karşıda ürünler var. Artık ne şey bilmiyorum. Karşıda Domino's gördüm. Burada koskoca bir bowling ve spor merkezi diyor.